Affedersiniz. Ve bu mahpusun adı Albertine ve bu mahpusun öyküsü avlanmış büyük bir balığı içini çıkarıp temizleyerek yemeğe hazırlayıp büyük bir lezzetle tadını çıkararak yeme sürecidir bu. Bu bir yemekteyiz programı. Ve Albertine Mahpus büyük balık olarak avlanmış Marcel tarafından ve büyük bir zevkle yeniliyor Marcel tarafından. Böyle de okuyabilirsiniz. Ee, şimdi bununla ilgili bir size ilham kaynağı olan bir resim e, yapıtı önereyim, gravür. Raphael Tobias'a büyük balığın içini çıkarmasını, temizlemesini öğretiyor. bin beş yüz kırk üç yılına ait e, gravür sanatçısı Georg Pencz tarafından yaratılmış. Şimdi burada e, barkovizör olmadığı için gösteremiyorum. Ben yüzlerce e, sanat yapıtı çıkardım ilham kaynağı ama maalesef gösteremiyoruz burada. Ama adını söyleyeyim. E, YouTube kanalımda e, yayınlayacağım. Orada e, adını yazarım e, yorumlara. Oradan alarak e, bakabilirsiniz. Burada bir görsel sanat şöleni var. Şimdi e, aşk bedensel olan yönümüzden ayrı değildir. Aşk öyle sadece manevi, sadece düşünsel bir şey değildir. Aşk, aşkın başlangıcı bedenseldir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O e, aşkı bedensel yönden ayıran Hristiyanlıktır. Tek tanrıcı İbrahimi inançlardır. Greklerde beden, soma, ruh denilen, halk arasında ruh denilen ama Greklerde psyche denilen şeyden ayrılmaz. Psyche e, bedenin, somanın içeri ve dışarı uzanan yönüdür. İkisi birbirinin uzantısıdır. Ve ruh, psyche bedenin yalnızca bir niteliğidir. Marcel bunu söylüyor Kayıp Zamanın İzinde, roman cildi. Şimdi tekrar söylüyorum. Tabii buradaki e, Türk, İslam, Sünni kültür e, aşkı e, bedenden ayırarak yaşadığı için ki bunun adına tasavvuf da diyorlar. Hayır, bu bir zırvalıktır. Aşk asla bedenden ayrılmaz. Başlangıcı bedendedir ve her zaman beden onu taşır. Ruh bedenin bir niteliğidir ve geçici bir niteliktir. Üzgünüm bunu söylediğim için. Şimdi üzülecek Türk Sünni İslam cemaati. Ama üzülsün. En sonunda lütfen ayrılan fikirlerinizi bildirin. Tabii ki ben örneklerimi büyük